La yesma'une işitmezler. Hasiseha onun uğultusunu işitmezler. Ve hum onlar fîmâ iştehet enfusuhum halidun. Canlarının çektiği şeyin içinde onlar kalıcıdırlar. Yani canlarının arzu ettiği şeyler içinde ebedi kalırlar. Canları ne isterse onu orada yaparlar. Cennette istedikleri yanlarına ayaklarına gelir. La yahzunuhum onları üzmez. El feze'ul ekber en büyük korku bile onları üzmez. Fe tetelekkahum onları karşılar. El melâiketu melekler. Hâzâ yevmukumullezî kuntum tu'adûn. Vaad olunduğunuz bu gününüz işte bugündür. Hâzâ yevmukum işte bugününüz ellezî o gündür ki kuntum oldunuz tu'adûn size vaat olunuyor olduğunuz gün bugündür diyorlar. Yevme netvis semâe göğü düreriz o gün. Göğü dürdüğümüz gün diyelim. Ke tayyis sicilli lil kütübü kitabı dürer gibi, göğü kitap gibi, kitap dürer gibi dürdüğümüz, düreceğimiz gün kema bede'na evvele halqin ilk önce yaratmaya, ilk yaratmaya başladığımız gibi ne'uduhu onu yeniden iade ederiz. Bir kez daha yaratırız. Va'den aleyna üzerimize bir söz olarak, yani söz verdiğimiz gibi ya da söz veriyoruz. İnna kunna failin şüphesiz biz bunu yapacağız. Ve lekad ketebna hani yazmıştık geçmişte, elbette bir de tekit belirtiyor. Fiz zeburi Zebur'da min ba'de zikri zikirden sonra, yani Tevrat'tan sonra Zebur'da da yazmıştık enne ki el arda yeryüzü yerituha ona varis olur. İbadis salihun ibadiyes salihun salih kullarım ona varis olacak diye yazmıştık Zebur'da da. Tevrat'ta yazdığımız gibi. İnne şüphesiz fi hâzâ bunda vardır lebelâgan bir duyuru vardır, bir açıklama, mesaj vardır. Li kavmin abidin kulluk eden bir toplum için.
Ve mâ erselnâke seni göndermedik illa ancak rahmeten lil alemin alemlere rahmet olarak gönderdik. Kul de ki innema ancak yuha ileyye bana vahyolunuyor. Ennema ancak ilahukum sizin ilahınız ilahun vahidun tek bir ilah. İlahınızın tek bir ilah olduğu bana ancak bana vahyolunuyor. Yani bana vahyolunan sizin ilahınızın sadece tek bir ilah olduğudur. Fehel entum muslimun. Siz de teslim oldunuz mu? Siz de Müslüman oldunuz mu? Siz de bu şekilde inanıyor musunuz? Fe in eğer tevellev yüz çevirirlerse fekul de âzentukum size ilan ettim ala sevain doğru düzgün bir şekilde doğruluk üzerine size ilan ettim. Ve in edri bilmiyorum egaribun o vaat yakın mıdır em ba'idun yoksa uzak mıdır ma tu'adun size vaad olunan şey azap yakın mıdır uzak mıdır onu ben bilmem. İnnehu şüphesiz o Allah ya'lemu bilir el cehra açıkta olanı minel kavli sözden sözün açıkta olanını da ve ya'lemu ma tektumun gizliyor olduğunuzu da bilir. Ve in edri yine ben bilmem leallehu belki o fitnetun lekum sizin için bir denemedir, bir fitnedir. Ve meta'un ilahin veya ve belli bir süreye kadar bir geçimliktir. Bilemem. Belki de böyledir diyor. Gale dedi ki Rabbi, Rabbim uhkum hüküm ver bil hakkı hak ile hüküm ver. Rabbim hak ile hükmet ve Rabbuna ve Rabbimiz bizim Rabbimiz Er-Rahmanu Rahman olan bizim Rabbimizdir. El-Muste'anu sığınılacak olan isti'ane, iftial babında yardımı dilenecek olan avn.
İsmi mef'ul kalıbında geliyor. Kendisine sığınılacak olan, kendisinden yardım dilenecek olan Rahman bizim Rabbimizdir. Ala ma tesifun, sizin vasfetmeleriniz üzerine kendisinden yardım isteyeceğimiz, kendisinden yardım istenecek olan sizin uydurmalarınız aslında burada ma tesifun, mesela ehli kitabın Uzeyr Allah'ın oğludur veya İsa Mesih Allah'ın oğludur dedikleri şey hakkında Allah'tan yardım istenir. Çünkü Allah onların uydurduğu her türlü batıldan, şirkten uzaktır.